Sayın Akın.
Sayın Başkan, teşekkür ederim. Ormancılık işlerinde ağaç dikimi ve benzeri bazı işler için geçici süre ile bir ay, 2 ay işçiler çalıştırılmaktadır. İlimiz Savaştepe Orman İşletmesi'nde bu amaçla işçi çalıştırılmaktadır. Ancak bunların sigortaları yapılmamaktadır. Zaten çok düşük yevmiyelerle çalışan işçilere kendi sigorta işlemlerini yaptırıp kendi sigorta primlerini yatırmaları istenmektedir. Savaştepe'den arayan hemşehrilerimiz bu durumdan şikayetçiler. TÜİK tarafından 15 Aralık'ta yayınlanan son iş gücü istatistiklerine göre ülkemizde kayıt dışı çalıştırma oranı %35 gibi yüksek düzeylerdedir. Kayıt dışı çalıştırmayı önlemek zorunda olan devlet kendisi kayıt dışı sigortasız işçi çalıştıramaz. Ormancılık işlerindeki bu uygulamanın sonlandırılarak ücretlerin karşılıklı belirleneceği, iş sağlığı ve güvenliği uygulamalarının hayata getirileceği, sosyal güvenlik kayıtlarının düzgün bir şekilde yapılacağı bir çalışma düzenine derhal geçilmelidir. Teşekkür ederim.